Aa, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Şampiyonlar Ligi alana kadar oyun oynuyorum. Ee, gün üç dört dört oldu arkadaşlar. Ee, inşallah bu seriyi beğenmişsinizdir. Çünkü bu son bölüm baya güzel geçti. Arkadaşlar bu bölümde e, e, bitirdiğimiz için şey yapacağız. E, siz söyle. Bitirdiğimiz için e, şey nasıl desem başka bir seriye başlamak istiyorum. Çünkü bu e, Galatasaray Şampiyonlar Ligi aldıktan sonra otomatikmen biliyorsunuz Kulüpler Dünya Kupası'na gidiyor. Kulüpler Dünya Kupası'nda da oynam oynayacağım ve ondan sonra seriyi bitireceğim. Ama Şampiyonlar Ligi olarak Şampiyonlar Ligi bitti ama bir tane daha video gelecek. Kulüpler Dünya Kupası hakkında bir tane daha video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Ee, bu videoya istediğiniz kadar yani çok destek vermenizi istiyorum. Abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Zaten sizin sayenizde kadar buralara geldim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, dahası e, ne diyebilirim? Bir de arkadaşlar bu short videoları artık nasıl desem artık her gün atacağım ve her gün video atacağım. Ee, yani haftada haftanın yedi günü ya mesela. Haftanın yedi günü yedisinde de video gelecek ama hangi e, saatler olduğunu bilmem. Yani karışabilir. Belki bir ara gitme atmış, gece atmışım falan. Bir de arkadaşlar bu akşamki canlı yayını e, inşallah canlı yayın açabiliriz. Eğer açamazsak da ben e, şey gönderilerle söylerim. Gönderilerde de e, bayağı mutlaka şey yapmayı unutmayın. Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe ile ilgili bir oylama başlattım. Onu da şey yapar, orada da oy verebilirsiniz. Hmm, evet şu anda oyuna dönüyoruz. Evet şu an kaybediyoruz. iki sıfır, tamam, sakin. Hemen attık, güzel. Bize gel, bize gel. Bir de arkadaşlar buradaki taktiği açıklayayım ben size. Ee, burada ne kadar parmağınızı e, ekrana dokundurursanız o kadar baskı yapıyor. Bu oyunun da taktiğini söyledim. Ee, bu oyunu yine her zamanki gibi açıklamalara koyacağım. Oradan oynayabilirsiniz. İstediğiniz kariyer, istediğiniz Avrupa Ligi'nde oynayabilirsiniz falan. Hatta istiyorsanız e, eğer bu yoruma mesela Fenerbahçe ile Şampiyonlar Ligi kazan derseniz e, bunu yapacağım. Ama e, eğer hala e, bir yorum ya da bir şey gelmezse ben Galatasaray'dan devam edeceğim. Videoları da buradan devam edeceğim. Eğer gelirse de başka bir kariyere gideceğim. Siz e, istediğinizi yazabilirsiniz, istediğinizi sorabilirsiniz. Buraya kadar izlemeyi de unutmayın. Buraya kadar izleyin arkadaşlar lütfen. Çok desteğe ihtiyacım var. Şu anlar bayağı sıkışım, mafyaya yakalandım. <laughs> Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Şuradan bir yedek yedekleri. Oha, la oğlum ben güçsüz takılmışım la.
Aa! Neyse. Devam edelim. üç üç tamam. Bence penaltılara gidecek ya. Hadi. Hadi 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 hızlı. Koş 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 koş. Pas ver. Tamam. Abo. We baba kro baba tro. Tamam, sakin. Penaltılar. Tamam. Tamam. Güzel attık. Tamam, devam edelim. Tamam tamam. Ananı avradını. Anayı. Oh yes. Tamam. Bunu da o. Aa, bunu da attık. Tamam. Aa yes yes tamam tamam. Aa, yes anayın amı. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Bunu da attık attık attık. Relax. Tamam, altıya geçtik. Tamam. Of, tamam yes. Tamam, bunu tuttum tuttum. Ya ananı bak sikeceğim ha. Yeter abi o ya. Yes tamam, sakin. Hemen tamam abi, kaybedeceğiz galiba ya. Oğlum ben sıfır oynayamam. Bak canlı canlı arkadaşlar. <gasps> Hadi. Yes. Amına. Amına koyarım. Yes lan. Tamam, üç maç kaldı. Arkadaşlar bu arada başlıktan görmüşsünüzdür, hatta belki yazmışımdır. Ee, iki maçta iki tane kupa yazmışım. Doğrudur çünkü bundan sonra e, bak bu, bu maçtan sonra şu maçı atladım mesela. Sonra Trabzon'la final maçım var galiba, değil mi? Yok yok, Sivasspor, evet. Sivasspor, e, Sivasspor'la kupa maçım var. Bir de Bayern Münih ile var. O yüzden iki maçta iki kupa. Öyle sayılıyor. Tamam, sakin oynayalım. Of, çok güzel geçtim. Gol de güzeldi. Efsos. Efsos'un baba. Devam ki Galatasaray. Galatasaray, Fenerbahçe. Hemen hemen hemen. Of, çok iyi. Arkadaşlar bu arada bendeki istiyorsanız bendeki e, takımlarla oynayabiliriz. Bende e, nasıl desem Brezilya falan da var. İstiyorsanız Brezilya'dan oynarım ya da şeyden de oynarım. Aa, falan filan oynayabilirim yani, siz isteyin yeter. Ama arkadaşlar bence böyle daha iyi yani. Yani siz sizin isteğinize bağlı. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Bu arada arkadaşlar burada her bir kupa kazandığınızda para veriyor. Yani mesela elli Robux, yani hani o Galatasaray takımı aldım ya yüz iki. yüz ikiye aldım mesela. <laughs> Çok pahalı, neyse. Aldım yüz, yüz iki altın verdim yani. O kadar ediyor. Şampiyonlar Ligi kazandım mı elli falan veriyor. Bu da galiba Süper Kupa maçı. Değil mi? Evet, Ulusal Kupa, evet. O berabere kalmışlar. Tamam, Bayern Münih, sakin oynayacağız. Sakin, relax. Hemen girdik oyuna. Ben, ben fark atmak istiyorum. İyi gidelim. Yavaş, sakin. Tamam, pas ver. Dikkatli dikkatli lan. Dik onun avradını. Çok güzel gol attım. Oyna. Tamam. Of.
Bak bak sakin bak, fark atacağım demedim mi? Devam. Allah kahretsin. Neyse devam ki. Hadi. Of çok iyi. Tamam tamam sakin. Hadi ananı avradını. Vur vur yes be. Ne diyorsun baba ya? Sen nesin ne ne ne. Oyna. Ve devam. Oyna. Vur. Kimse görmeden. Kimse görmeden. dört bir oldu. Demedim mi ben fark atarım lan? Tamam sakin. Atamazlar. Biliyordum. Tamam devam edelim devam. Şuraya da bir şeyler yapacağız. Merak etmeyin merak etmeyin. Siz babayı bırakın. Gençler dermişim. Oyna. Oha mal lan bu. Neyse. Arkadaşlar bu arada galiba kale, kalede Oliver Kahn var. Bekleyin bir bakayım. Sarı saçlı falan. Evet Oliver Kahn'mış. Oliver Kahn'a Oliver Kahn'a dört fark attık. Ne demek ama. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Serimiz bitmiştir. Dünya Kupalar Ligi'nin videosunu açacağım. Hoşçakalın, bay bay.